Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Sen bu çocuklara biraz fazla yüklenmiyor musun? Anlamadan sevmek, sevmeden birbirini duymak mümkün olmuyor abi. Ha baba evlat, ha iki aşık.
Allah'a söz verdim. Tam temeli atıyoruz derken öz yeğenlerim benim temelime dinamit döşemiş be.
Yapma ya.
Bak bir de gülüyor lan. Bir de gülüyor, şuna bak.
Ha Esra, sen şimdi zannediyorsun ki bizim bu karşılaşmamızı da ben ayarladım değil mi? Aha bak şu dondurma gibi iki gözüm önüme aksın, ben öyle bir şey yapmıyorum ya.
Yalnız kalmak istiyorum ana. Konuşmak istemiyorum. Susmak istiyorum ana ben.
Kalp yangınıyla yaşanmaz, kül eder seni.
Gelmeyecek Veysel. Bitirdi her şeyi. Bitti.
Gönül Dağı Cumartesi günü TRT 1'de. Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.